Yani Cenab-ı Hakk'ın tecellisine herkes mazhar mıdır? Mazhardır. Şimdi önemli olan burada şu. Cenab-ı Hakk'ın tecelli ettiği kalpte o tecelliye mazhar olmaya layık bir kalbe sahip misin? Çünkü padişah yani tahta kurulduğu zaman ne olması lazım? O kurulduğu yerde hiçbir şey olmaması lazım. Öyle değil mi? Sen oraya talipsen önce kalbindeki çeri çöpü veya kötülükleri veya zanları, vesveseleri neyse yani Allah'tan gayrı her şeyi temizleyeceksin ki Cenab-ı Hak ne yapsın? Gelsin oraya kurulsun. O tecelli etsin yani. Şimdi bu Abdülkadir Geylani Hazretleri'nin sohbetlerini anlatırken misal vermiştim ya. Duvara diyelim ki bir tuval almışsın. Tuvalin üzerinde bir sürü boyanmış şeyler var, şekiller var. Diyorsun ki en ünlü, dünyanın en ünlü ressamını bile çağırsan, desen ki bu tuvala bir resim yap, o der ki buraya zaten resim yapılmış. Yani bu resmin üzerine başka bir resim olmaz ki. E sen yine de yap, oradan görükür belki. Oradan hiçbir şey gözükmez. Gözükecek şey ne olur? O resmin üzerine başka bir resim daha boyadığın zaman karma karışık bir şey olur. Ne o ressamın çizdiği resmi insanlar anlar, ne de diğer şekiller anlar. Hepsi bozulur. Bugün Müslümanların kalpleri de aynı böyle. Yani insanlar istiyor ki kalbimizdeki şehevi duygular, şehevi arzular, dünyevi istekler, dünyevi arzular hepsi dursun. Ben yine ben olayım. Allah da tecelli etsin. E böyle bir tecelli olmaz ki kardeşim. Bak en azından yani az önce verdiğim misalden olmak üzere bir böyle düşün. Şimdi burada mesela herkes inşaatla uğraşıyor değil mi? Şimdi eve gittiğin zaman evin duvarını adam siyaha boyadıysa simsiyah bir odada sen hemen bir tane ne diyeyim beyaz boyayı vurayım da hemen çıkayım diyebiliyor musun? Diyemiyorsun. Niye? Çünkü beyaz boyayı vurduğun an ne oluyor? O duvarın rengi bu defa kurşuni bir renge dönüyor. Alacalı bulacalı bir renge dönüyor değil mi? Önce zımpara atıyorsun belki de. Önce o boyayı gidermeye çalışıyorsun belki de. Bir sürü emek harcıyorsun. Niye? Çünkü simsiyah boyanmış duvar. Ama duvar tertemizse ne yapıyorsun? beş dakikada hemen ruloyla, hemen spreyle atıyorsun, hemen çıkıyorsun. Değil mi? Ne kadar kolay. E şimdi bize de işte nasihatler niye kâr etmiyor? Anlatılan şeyler niye işlemiyor? Çünkü kalp simsiyah. Kalpte rengarenk işler var. Bir sürü hayal dünyamızda olmayan şeyler dönüyor. Ey kardeşim, buna Allah tecelli etse ne olacak? Hangi tecelliyi anlayacaksın? Anlaman için bir şeye gerek var mı? Yok. Ama nedir? Anlamamak için direniyoruz biz. Şimdi diyelim ki şu anda sabah namazını kıldık. Bak Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne buyuruyor? Sabah namazının iki rekat sünneti dünya ve içindekilerden hayırlıdır.
Sabah namazının iki rekat farzı ise diyor Allah Teala'nın emanına girmiştir o adam. İki rekat farzı kıldın, Allah Teala'nın emanına girdin. E şimdi bu nedir? İşte bir tecelliye mazhar olmadır bu nimet. Daha bundan öte bir nimet var. Bak milyarlarca insan şu anda belki de milyonlarcası uyuyor Amerika'da, değil mi? Allah Teala seni ne yapmış? Yatağından kaldırmış. Sana güç kuvvet vermiş. Seni ne yapmış? Mescide getirmiş. Bu nedir bu? Bu çok büyük bir tecelliye mazhar olmaktır. Nasıl bir tecelli? İşte az önce söylediğim hadiste olduğu gibi dünya ve içindeki bütün hayrı Allah Teala kavuşturmuş. Sen diyorsun ki daha ne var? Demek ki daha ne var diyorsan senin kalpte Allah Teala'nın rızasının haricinde başka işler dönüyor. Sen bundan sevinmen lazım değil mi? Yatağından kalkıp gelmişsin. Bu gücü kuvveti vermiş Allah Teala. Cenab-ı Hak kendisiyle meşgul ediyor seni. Daha bundan öte bir nimet mi var? Ve Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sahih hadiste buyurduğu gibi dünya ve içindeki bütün hayra kavuşmuşsun. Allah'ın emanına girmişsin. E bekle o zaman. Bekle. Kalbini boşalt da bekle ama. Ama bunun yanına da işte başka şeyler koyuyorsan o zaman bekleme. O zaman ne olur? Namazın sevabını alırsın. Namazı ikame etmiş olursun Allah'ın izniyle. Bir kul olarak, şer'i olarak yani şer'an namazı ikame etmişsin, o borçtan kurtulmuş olursun. Ama diğer tecelliler ondan mahrum kalırsın. Çünkü sen diyorsun ki yani bu hayırlar var ama yine de başka ne var? Ya Allah bir kuluna nimet açacaksa zaten onu sana söyleyecek değil. Ama bizim beklentimiz ne? Dünyalık olarak da bir de elimize tutalım yani. Bir tutalım, bir görelim. Şimdi bu Allah'ın rızasının olduğu bir nimet mi? Belki de değil. Bir de böyle baksana meseleye. Ama şeytan böyle göstermiyor maalesef. İbrahim İbni Ethem. Az kaldı inşallah, biraz sabredin. Daha açıklama yapmayacağım. Direkt okuyacağım.